Gün Medya sunar.
Oruç Reis'e saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz dedik. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Hepimiz bilir, bazen söyler, bazen eleştirir. Bazen biz kendimizi yalnızlaştırıyor, sonra da bu söze sığınıyoruz der ama son tahlilde yüzde yüz haklı olduğumuz konu ve hakkımız olan şeylerde bile cümle alemin karşıtlığını görünce ne yazık ki cümleyi tekrarlar, Türk'ün Türk'ten başka dostu yokmuş demek zorunda kalırız. Türk derken de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ve tüm Türk dünyasını kastediyor. Bugünlerde Doğu Akdeniz jungle'ı çalkalanıyor. Peki Doğu Akdeniz tam olarak neresidir? Nereleri kapsıyor? Tunus'taki Bon burnundan çizme şeklindeki İtalya'nın Sicilya adasındaki Lilibeo burnu arasına bir hat çizdikten sonra hattın doğusunda kalan bölüm. Buna göre Doğu Akdeniz'e kıyıdaş ülkelerse İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Karadağ, Arnavutluk, Yunanistan, Türkiye, Suriye, Lübnan, İsrail, Filistin, Mısır, Libya ve Tunus. Dikkat ediniz, Fransa denen ülke Doğu Akdeniz havzasında bile değil. Bu ülkeler içinde Doğu Akdeniz'e en uzun kara sınırına sahip ülke kim? bin beş yüz yetmiş yedi kilometre ile Türkiye. Ve kıyıdaş ülkeler içinde en önemli ve stratejik coğrafya ise yine Türkiye. Keza Doğu Akdeniz Havzası'nın en önemli adası olarak bilinen coğrafyada Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ise Doğu Akdeniz'le ilgili yapılması muhtemel ve planlanan hesaplarda Türkiye'nin olmazsa olmazlığı aşikar ve ortada. Şimdi gelelim Yunanistan ve Akdeniz odaklı şımarıklık, askeri ve diplomatik şarlatanlığa. Konu Meis Adası. Antalya Kaş'a iki kilometre mesafede. Bir insanın yüzerek bile varabileceği kadar kısa bir mesafe. Yunanistan anakarasına ise beş yüz kilometreden fazla uzaklıkta. Şu anda ihtilaf yaşıyoruz bu had bilmez ülkeyle. Sorunların halli için gerekli olan yol ve yöntem diplomasi mi? Evet varız. Diyalog mu? Evet varız. Konuya müdahil veya müzahir ülkelerin tavsiyesi mi? Evet varız. Ki Almanya'nın diyalog önerisini dikkate alıp üç ayı aşkın süreyle delegasyonlar bu müzakereyi yaptılar. Ama Yunan tarafının da onayıyla yapılması planlanan ortak açıklamadan bir gün önce sen tut Mısır'la münhasır bölge anlaşması imzaladığını ilan et. E kimse kusura bakmasın. Artık farklı dil, uslup ve enstrümanlar sahaya sürülür. Askerde, donanmada, Oruç Reis gemisi de sahaya gönderilir. Ki gönderdik de. Haklı mıyız? Hem de çok. Avrupa'nın lokomotifi, agası ve ekonomik patronu Almanya bile bunun farkında mı? Evet farkında. Çünkü Oruç Reis gemimizi onların ricasıyla limana çekmiş ve Yunanistan'la görüşmeleri sürdürmüştük. Ve Berlin'de açıklama yapılacaktı. Ama tüm bunları biliyor olmasına rağmen Almanya bile Yunanistan haksız ve yanlış yaptı demez, demeyecektir.
Dese de Türk-Yunan krizinin diplomasiyle çözümünden yanayız. İki NATO ülkesinin karşı karşıya gelmesini istemeyiz gibi diplomatik cambazlık yapacaktır. Hemen akabinde Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Bahreyn, Mısır, İsrail ve sömürgenin Afrika ve Doğu Akdeniz kolu Fransa, hak, haksızlık durumuna bakmaksızın Yunanistan'ın arkasında saf tutacaktır. Ki başladılar bile. Hal böyleyken Cumhurbaşkanı'nın son tahlilde kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz sözünden başka yol kalmıyor ve Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur sözünü yine ve yeniden hatırlıyoruz. Bu bağlamda Erdoğan'ın söz, söylem ve sahaya sürülmüş eylem boyutuyla süreci yönetmesi ve tavizsiz tutumu olması ve sürdürülmesi gerekendir. Kaldı ki bugün yaptığı açıklamayla Oruç Reis'e saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz dedik diyerek Doğu Akdeniz'e dair kararlılığını dile getirmesi Yunanistan ve arka çıkan Türkiye düşmanlığını esas alan yandaş ülkelere de verilmesi gereken en net mesajdı. Peki bugün ne oldu da Erdoğan böylesi net bir cümle kurdu? Navtex ilan edilen sahada araştırma yapan Oruç Reis gemimizi engellemeye çalışan H S Limnos adlı Yunan fırkateyni T C G Kemal Reis fırkateyni tarafından silah kullanılmadan başarılı gemi manevraları ile bölgeden uzaklaştırılmıştır. Bu manevralar esnasında her iki harp gemisinin ufak çaplı çatması, yani iki geminin birbirini sürerek uzaklaştırmaları sonrası Yunan gemisi H S Limnos hasar alarak bölgeden uzaklaşmıştır. T C G Kemal Reis ise hasarsız bir durumda halen görevine devam etmektedir. Artık küresel boyutta ve bizi ilgilendiren Doğu Akdeniz ve Orta Doğu bağlamında saflar netleşmeye başladı. Düşünsenize, Fransa Kıbrıs Rum kesimine savaş uçakları ve askeri gemi gönderiyor. Ve yine aynı Fransa Yunanistan deniz unsurlarıyla tatbikat adı altında ama aslında Yunanistan'a doğrudan yardım niteliğinde bölgeye askeri gemilerini sevk edebiliyor. Yedi düvel işte. Yedi düvel karşımızda. Yeter ki Türkiye husumeti olsun. Bir araya gelmezlerin hepsi müttefik olabiliyor, İttifak edebiliyor ve karşımıza dizilebiliyor. İsrail zaten tetikçi gibi kullandığı Birleşik Arap Emirlikleri ile diplomatik ilişkiler başlattığını açıklıyor. Tüm bunlara bakınca Doğu Akdeniz politikasında olan veya olası eksiklere rağmen ne kadar doğru yolda olduğumuz ve olması gereken gibi davrandığımız artık kuşkusuz. Geri adım yok. Başka yol da yok. İttifak eden düşman çok, Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.